Merhabalar, herkese hayırlı akşamlar. Bulgaristan'dan selamlar. Fazla uzun tutmayacağım mevzuyu ama şunu anlatmak istiyorum. Köpek meraya yavruyu soktuğunuz zaman ya da yetişkin bir yaşında diyeyim, meraya söktüğünüz zaman yaptığınız en büyük hatalar neler onu anlatacağım. İlk sezon öncesi yaptığınız hatadan başlayayım. Sezon öncesi, sezonun açılmasına yaklaşık 15-20 gün kala köpeğinin bir kere kilosunu ayarlamanız gerekiyor. Özellikle yaz sezonunda bıldırcında eğer hantal ve yağlı bir köpekse, yavrunuz ya da yetiştireceğiniz köpek kiloluysa hava sıcak olacağı için meraya girdiğinde bu hayvan çok çabuk kesilir. Güneş çıktığı zaman bir an önce su derdine düşer. Avla ilişkini keser. Ne yapman lazım? Bir, yavruyu sezon öncesi zayıflatıp normal kondisyona sokman lazım. 2. Meraya girdiğin zaman vurulmuş avla oynatman, kesinlikle ve kesinlikle arkadaştan almış olduğun avla oynatman yavrunun av performansını %30, %40 geriye getirir. Asla vurulmuş avla oynatmayın. 3. Normal meraya girdiğiniz zaman yabancı kişilerden ya da meraya gitmiş olduğunuz arkadaşlardan eğitmiş olduğunuz, eğitim aldığınız ya da eğitme amacıyla gitmiş olduğunuz merada kalabalıktan, aşırı silah sesinden kaçınmanız gerekiyor. Köpek avı kalkmadığı, kaldırmadığı zaman ya da avın haberdar olmadığı zaman kaçak kalkan hiçbir ava ateş etmeyin. Özellikle meraya girerken çok silah atılan yerlerden ya da çevrenizdeki usta köpeklerle yavrunuzu asla ava sokmayın. Köpek kopyalama yapar. 4. Yavru normalde meraya girdikten sonra atıyorum size av vurulduysa bile önünde köpek avı ağızladığında getir komutu verdiğinizde eğer 1-2 dakika gezdirmek istiyorsa ona aşırı şekilde şiddetli bağırıp ses yapıp sürekli getir komutunu, aport komutunu vermeniz. O an hayvan avla yeni tanıştığında o ava hiçbir şekilde onun elinden, ağzından ya da işte darbeli ya da bağırarak ya da çenesini zorla açarak asla ava almaya kalkmayın. Bu en çok yaptığınız hata. Sayı olarak söylemeyeyim. Meraya girdiğinizde özellikle keklik avlarında başlayanlar taşlama işi yapıyorsunuz ya da ormana girdiğinizde çullukta köpek ormanda gezmiyor da önünüzde geziyorsa gidiyorsunuz içeriye bir taş parçası, dal parçası ya da herhangi bir şey atıyorsunuz. Köpek onun içine giriyor, ormanın içine, ondan sonra hemen 10 saniye 20 saniye içinde tekrar önünüze düşüyor. Eğer çulluk köpeğini yetiştirmek istiyorsan merada ormanın içinde kuşu anlayana kadar, avı çözene kadar orman içinde gezmen lazım.
Keklik avında dediğim gibi taşladığınız zaman işte onun habersiz kalkan ya da onunla alakalı olmayan av kaçak sağından solundan etrafından kalktığı zaman o ava ateş ettiğiniz zaman köpek silah sesini ani hiçbir şeyle bağlı olmadan ya da avare gezerken silah patlaması köpeğin silahtan korkmasına sebep olur. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Meraya girmeden önce bir gün öncesinden köpeğinize akşamleyin yemek vermemeye çalışın. Yemek vermeyin ki köpek hayvan ya da sabahleyin meraya girerken köpeğinizin karnını doyurmayın. Siz de istiyorsanız sabahleyin 3 tane çiftli ekmek yiyin ya da güzel bir kahvaltı yaptıktan sonra bir koşmaya başlayın. Bakayım ne kadar koşuyorsunuz, çok merak ediyorum. Bunu zaten her videoda anlatıyorum. Arabaya koyduğunuz zaman köpeğinizi hiçbir şekilde arabadan saldığınızda köpeğinizi sevmeden yavrunuzu işte herhangi bir aranızdaki bir bağ oluşturduysanız onunla ilgilenmeden direkt meradan hadi diye salıp böyle atarcasına boynuna tasmasını takıyorsanız ya da beeper'ını takıyorsunuz ya da cihazını kovar gibi değil. Merada eğer arkadaşlarınızla gittiyseniz köpeğinizi kancaya vurun. Onlar sağa gidiyorsa siz sola gidin. Bunları yapmanız lazım beyler. Silah sesinden korkmasını istemiyorsanız dediğim gibi toplu avlardan, kaçak avlardan asla ve asla kaçının. Çünkü asla asla şöyle söyleyeyim, onlarla beraber grup avlarına girmeyin. Pardon, şey yapın, silah sesinden korkmaması için, anlatabildim mi? Daha başka şöyle bir şey söyleyeyim. Normalde en çok yaptığınız hata, başta da söylediğim videoda, vurulmuş avı asla köpeğinizle muhatap etmeyin. Arkadaşınızın çantasından alıp ya da kaçak vurdurmuş olduğunuz kuşu, yaralı ya da ölü hiç fark etmez, asla aport ettireyim oynatayım gibisinden yapmayın. Özellikle aport videolarınızı seyrediyorum ya da yaptıklarınızı görüyorum, paylaşımlarınızı görüyorum. Aport av öncesi öğretiyorsanız köpeğinize haftada 1-2 defa yapmanız, her gün aşırı şekilde aport yaptığınız zaman isterseniz o köpek ayakkabı, terlik ne attıysanız, adam atsanız getirse meraya gittiğinizde köpek o avı getirmeyecektir. Bunu hiçbir zaman unutmayın, aklınıza kenara koyun. Şöyle söyleyeyim, daha asıl böyle yavruyu mesela meraya soktuğunuzdan en çok, en çok yaptığınız hata toplu kalkan keklik sürülerinde işte köpek onları kovalamıyorsa ya da ondan habersiz kalktığı zaman tarar gibi kekliğe ateş ettiğinizde bir otomatik tüfeğiniz varsa atıyorum size 3 tane fişeği peş peşe attığınızda o hayvan ne olduğunu anlamadığı anda otomatikman direkt silahtan korkacak ve merayı terk edecektir. En çok silahları köpeklerde korkutuyorsunuz. Köpeklerle beraber sesli avlarda Şey yaptıktan sonra söyleyin adını. Çok büyük avlara mesela girdiğinizde, işte çok grup avlarında, özellikle bıldırcın avlarında, keklik avlarında, aşırı silah atımlarında %80 merada köpekler kayboluyorlar ya da direkt arabaya gönderiliyorlar. Bu gibi videolar artık daha çok yayınlayacağım. Bunlar sizin faydanıza. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Şimdilik bu kadar. Sizlere tavsiyelerim bunlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Rica ediyorum. Kendinize çok iyi bakın.